Evet çocuklar, bugün kopya nedir, nasıl çekilir, en iyi kopya çekme yöntemi nedir onu öğreteceğim hepinize.
Ahmet hocam hayırlı dersler.
Müdür bey hoş geldiniz.
Vallahi hiç hoş gelmedim hocam. Gene senin öğrencin Neco'yla uğraşıyoruz bak.
Gene musluk mu çaldı piç?
Yok hocam, bu sefer musluk çalmadı. Elinde taşla karşı sınıfı taşlıyordu. Kavga etmişler galiba. Oradan bir öğrenci buna bir şey söylemiş. Bu da kavga etmiş.
Ne oldu lan?
Reis karşı sınıftan çocuk bana pislik dedi.
Sen ne dedin?
Ben de ona pislik dedim.
Bu çocuğu niye demedin ona? Ha? Niye bir tane vurmadın?
Reis vallahi üç dört kişi çullandı üstüme.
Ne?
Öğretmenleri de geldi bana vurdu.
Öğretmen de vurdu mu sana?
He vallahi reis o da iki tokat çekti bana.
Çocuklar, herkes çantasındaki emanetleri çıkarsın. Bugün beslenme saatinde karşı sınıfı yiyeceğiz. Hadi hadi.
Ya hocam delirdin mi sen ya?
O müdür bey orada dur. Kimse benim çocuklarıma hakaret edemez, vuramaz. Ben o Zühtü hocanın da amına koyacağım. Sen bekle. Çıkarın lan emanetleri, gidiyor. Oğlum sizin yaşınız tutmuyor diye beni içeri aldılar lan. Ben tek başıma ne yapacağım burada?
Vallahi reis bizi almadılar, o kadar da dedik içeri girek.
Neyse bana haftaya gelirken temiz don, atlet, sigara migara bir şey getirin. iki üç hafta buradayım herhalde. Siz de işleri aksatmayın ha. Hırsızlık devam. Tamam mı? Mala da devam. Bak Abuzer.
Sen hiç merak etme lan it, mal işi bende.